Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdülhakim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere biraz üzücü bir haberle karşınızdayım. Biliyorsunuzdur, birkaç ay önce Karaca Mastermaid ProSteel mutfak robotu ile ilgili kutu açılımı videosu ve inceleme videosu çekmiştim. O videoda hemen şunu izleyebilirsiniz. Kazandibi yapmak için sübyeyi blenderdan çekerken motor yandı, duman çıktı ve yanık kokusu geldi. O videoyu da hemen izleyelim.
Bak, duman çıktı. Bak, duman çıkıyor zaten şu an. O, ulan bayağı çıkıyor. Bir de sesi de de- değişmiş.
Zaten çok sıcak su ellesene.
Oo, bayağı bir sıcak.
Evet, gördüğünüz gibi dumanlar çıktı ve pis bir koku gelmişti. Hatta plastik eridi. Bu iki kere gerçekleşti. İlk olarak gerçekleştiği zaman mağazaya gittik, aldığımız Karaca mağazasına ve dedik ki işte böyle böyle. Dediler ki biz buradan bir şey yapamayız, size fatura verelim. Fatura çıkartıp verdiler. Sonra biz oradan siteye girip siteden servis işlemlerinden gelip servis kodu oluşturabilirsiniz dedi. Ve biz de tamam dedik, eve geldik. Denedik ve siteden işlem yapamadık. İşlemimiz gerçekleşemiyor dedi. Ve ilginç bir şekilde tekrar deneyin dedi. Biz bunu beş altı gün sonra bir daha denedik. Bir, bir daha denedik, olmadı. En son müşteri hizmetlerini aradık. Müşteri hizmetlerinde işimizi hallettik. Tamam, kodu aldık. Kargoyu paketledik ve gönderdik. M N G kargo ile çalışıyorlarmış. Direkt bir günde, iki günde hemen geldi. Çok mutlu olmuştuk. Hemen işte, işte işlemimiz tamamlandı, geliyor dedi. İşte üç dört gün olmadı yani, hemen geldi. Ve de çalışıyor gibi ilk başta. Oraya da yazmışlar motor değişti falan. Ama motor değişmemiş herhalde veyahut da değiştiyse yine bozuldu. Yine yandı. Yani biz yine kazandibi yapmak için denedik sübyeyi. Bir baktık ki yine duman çıktı. O videoda hemen gelsin.
Oo, bu eriyor hala buradan, yan taraftan da.
Işığı görüyor musun?
Işık, ışık, aa, aa, gözüküyor herhalde. Oha, göçtü göçtü. Nasıl duman çıkıyor?
Videoda gördüğünüz gibi yandı. Hatta bu sefer yan taraf eridi. O kısımda zaten videoda gösterdim eridiğini. Biz de hemen kapat yapmadık yani, devam, devam etmedik. Çünkü patlayabilirdi. Dumanlar çıktı. Böyle kıvılcım çıkıyordu. Yani içeriden kırmızı ışık çıkıyordu. Herhalde kablolar falan yanıyordu diye düşünüyorum. İşte şimdi biz bir daha aradık servisi. Asla istemiyoruz. Direkt paramızı iade istiyoruz. Çünkü bozacak, bir daha bozacak. Uğraşmak istemiyoruz dedik. Ve sitesinin de çalışmadığını söyledik. Yani sitesinde de çalışmıyor. Biz sorduğumuzda da demişlerdi ki sitemizde güncelleme falan var demişlerdi ama yani bu kadar kaç ay güncelleme mi olur yani diye düşünüyorum. Neyse, sitesi de çok güzel çalışmıyor. Yani ilginç bir şekilde. Bu video biraz <laughs> böyle üzücü bir video. Yani sinir olduğum bir video oldu. Kusura bakmayın, biraz böyle şey olabilirim.
Yani çünkü bir iki aydır uğraşıyoruz bu robotla. Ve de o inceleme videosunun altına bir izleyicimiz yorum yazmıştı. Asla almayın diye. Böyle asla almayın deyip böyle <laughs> bayağı bir belirtmişti. Ve onda da sıkıntılar olmuştu. O yorumu da şuraya koyuyorum. Ve ona o zaman katılmamıştım. Şimdi ona kesinlikle katılıyorum. Ondan sonra biz yine paketledik. İşlemi yaptıktan sonra yani tekrardan servisi servis kodu açtık. M N G kargoya götüreceğiz. Şu şekilde kargoladık. Çok, çok güzel bir şekilde her yerine pat patlarla sardık. Kutuyu paketledik ve yine göndereceğiz. Bu sefer kesin ve kararlıyız dedik, belirttik. Yani iade, iade istemiyoruz, değişim istemiyoruz. Sonra yine direkt paramızı istiyoruz dedim. Yani buradan da onu anlamış olduk. Herkes kendi işiyle ilgilenmesi gerekiyor. Karaca'nın tarihçesini okudum. Bu Karaca eskiden İstanbul'dan çanak, tabak falan yapıyorlarmış. Borcam falan yapıyorlarmış. İşte porselen falan yapıyorlarmış. Tencere falan yapıyorlarmış. Bu yıllarda teknolojik küçük ev aletlerine geçiş yapmış. Ve bence ki başkalarına üretiyor. Yani kendisi de yapmıyor zaten. Başarılı değil yani. Motor yandı. Güzel işe yaramadı. Bu konuda mağdur olduk. Yani bu videoda bu şekildeydi. Bir sıkıntıyı sizlere paylaştım. O yorumdaki izleyicimiz gibi asla ve katla almayın. Gördüğünüz gibi çok sıkıntılar çektim. İnşallah bu sefer gönderdikten sonra paramızı iade alacağız. Bir parayı iade alırsak da yine sizlere bilgilendirme yapacağım. Son durum ne olduğunu falan sizlere paylaşacağım. Evet, videomuz da bu şekildeydi. Yani kısa ve öz olsun dedim. Sizlere de bir bilgilendirme olsun dedim. Sizlere önerdim falan dediğim şeyleri hepsini geri alıyorum. Önermiyorum. Ee, yani ben mağdur oldum. Hoş olmayan şeyler oldu. Yani hiç bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim. Ben çok güzel oldu, olarak aldım. Dedim çok efsane bir şey falan. Motor çok güçlü dedim. Ama hiç de güçlü olmadı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşın ki millet de bilgilensin. Herkes bilgilensin ve dikkatli olsunlar. Alır almasınlar. Çünkü ben yani sıkıntılı çektim. Motor yandı dedim, anlattığım gibi. Yani videoyu paylaşın ve arkadaşlarınız da bilgilensin dediğim gibi. Başka bir tür videolara görüşmek üzere demek isterdim ama bu tür videolara görüşmeyelim inşallah. İnşallah güzel videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.